Gazipaşa Kadın Girişimciler Kooperatifi. İlginç ilginç ürünler var. Hanımefendi bize şimdi hepsini anlatacak. Şu ejder meyvesini zaten en çok
Evet, ejder meyvemiz, e, guava, papaya.
papaya bu.
Artık ürünlerimiz sabahtan itibaren kapış kapış gidiyor. Boşaldı sepetlerimiz.
Gazipaşa nerede? İzmir mi?
Antalya'nın Gazipaşa ilçesi, en doğudaki ilçesi.
Antalya.
Hünnap.
Hünnap'ı duymuştum ama bu bayağı büyük, kocaman.
Evet, evet.
Daha küçük oluyordu.
Ama şey, farklı küçük cins de var, bu büyük cinsi.
Farklı cinsleri var. Bunlar nedir?
Bu şöyle gösterelim. Bu e, pasiflora, çarkıfelek meyvesi.
<laughs> Yan tarafındaki
Yanındaki mango, yıldız meyvesi, e, yani bunun da karambola, asıl orijinal karambola.
mango. Evet.
Pepina, ki hepimiz biliyoruz, avokado.
Bu da avokado da. <laughs>
Evet, bunlar da e, Frank inciri dediğimiz yöresel adı Mart inciri. Bu sadece bizim yöreye özgü, genelde Akdeniz bölgesinde yetişen.
Aa, şu incir arkadaşlar inanılmaz derecede batıyor, şeyli, dikenli.
Bu çok faydalı bir bitki. Bunlar şu an hiç diken yok. Temizlenmiş durumda. Biz özellikle soyuyoruz burada, veriyoruz.
Evet. Bu
Ee, komkat portakallarımız, küçük portakallarımız.
kumkat. Bizim biliyor musun? Kumkat ağacı şey varsa küçük kumkat değil mi o bildiğimiz kumkat, kumkatlar? Küçük saksı olan.
Kumkat? Tabii tabii saksı olan biz bahçede yetiştiriyoruz.
Evet. Bu muz.
Muzlarımız var gördüğünüz gibi. Asıl kooperatif ürünlerimize geçelim.
Hadi geçelim.
Onları tanıtalım. El emeğimizi evet, tanıtalım.
Bir şey soracağım. Bu ürünleri nereden temin ediyorsunuz? Yani nereden çıktı bu tropikal ürünler şey yapmak?
Bizim üretici kadınlarımız var. Şimdi şöyle, bizim sadece tropikal ürün değil, bizim asıl çalışma alanımız gördüğünüz gibi ürettiğimiz ürünlerimiz var.
Reçeller ve
Sadece reçel değil, farklı ürünlerimiz var. Tropikal ürünlerimiz de zaten kadınlarımız bahçelerinde, ağaçlarında yetiştiriyorlar. Onları da aracılık yapıyoruz. Kadınlarımız para kazansın diye satışını yapıyoruz.
peki nasıl satıyorlar? Nereden temin ediyorlar bu ürünleri?
Ya işte e, tabii çok satış alanımız henüz daha bireysel olarak çok anlamda şey değiliz. Biz yeni bir kooperatifiz.
Evet.
E, dolayısıyla pazar yaratacağız kendimize. Üç aylık kooperatifiz.
Evet hem. Aa, çiçeği burnunda bir kooperatif.
Evet ve bunları bize çay içerisinde ürettik hepsini.
Hadi. Bunlar da reçeller.
Evet, bunlar kozalak şurubu. Bu kozalak şurubu, e, evet, bu özellikle bu pandemi sürecinde akciğerleri temizleyen e, bir bitki kozalak e, çam ağacı biliyorsunuz.
Bu çok popüler son zamanlarda.
Aroması nedeniyle de bronşları temizliyor, koa hastalığına ve astma iyi geliyor.
Evet. Bu alttakiler ne?
Evet. Bunlar da yine Akdeniz bölgesine özel kapari bitkimiz.
Maşallah.
Kapari bitkimiz de e, sağlık açısından ve tıpta çok kullanılan bir bitkidir.
Evet.
Turşularını yapıyoruz. Bunları yemeklerde, salatalarda tüketebiliyoruz.
Tamam.
Bu da yine aynı şekilde kapari karpuzu dediğimiz kaparinin küçük meyvelerinden sonraki, çiçek aşamasından sonraki, oluşumdan sonraki e, karpuz dediğimiz meyvesidir. Bunun da turşusunu yapıyoruz aynı şekilde. Evet, bunlar da yine aynı şekilde kapari karpuzlarımızın dökmesi.
Aşağıdaki ne oluyor?
Bunlar da kaya koruğu dediğimiz bir bitki. Bizim denizlerde, e, kayalık alanlarda yetişen bir bitkidir.
Maşallah ne varsa toplayıp turşu yapmışsınız.
Her şeyi değerlendiriyoruz.
<laughs>
Kadının elindeydi her şey biliyorsunuz, sofralara gelir.
Aynen, altın değerine ulaşmış.
Bu da turşudur. Yine kaya koruğu turşusu.
Mina Hanım da buradaymış.
Dolayısıyla
El sallayalım kameraya. <laughs> Geliyorum Mina Hanım.
bu da yine sofralarımızda yemeklerimizin yanında salata olarak, meze olarak tüketilen bir yiyecektir ve e, sınırlı bölgede yetişen bir ürün.
Evet. Evet.
Kaya koruğumuz.
Hızlıca ilerleyelim.
Evet, ada çayımızı ama özellikle anlatmak istiyorum. Ada çayımız sadece Toroslar'da, Gazipaşa bölgesinde yetişen bir ada çayı. Ee, özellikle kadınlara biz tavsiye ediyoruz. Menopoz sonrası östrojen hormonu arttırıcı özelliği olduğu için kadınlar özellikle doktorlarımıza tavsiye ediyor.
Hmm, rahatlattığı için.
Ee, sadece e, bizim bölgede yetişen aromatik bir ada çayı.
Yani endemik gibi bir şey.
Endemik bitki, evet. Endemik bitki.
Hı hı. Televizyonu kısabiliyoruz bu müzik şeyinden dolayı telif girmeyelim de.
Bu da e, kudret narı macunumuz. Kudret narı macunumuzu da biliyorsunuz bunu zeytinyağında olgunlaştırıyoruz. dört ay ile altı ay arasında zeytinyağında bekletiliyor. Ve e, mide rahatsızlıklarına, gastrit, ülser başlangıcı, reflü ve bağırsak sindirim sistemine etkili bir meyve. Sabahları aç karnına bir tatlı kaşığı tüketildiği zaman hiçbir sıkıntı kalmıyor. Nohutumuz cimbiti nohutu olarak bunun marka patentini alıyoruz. E, iki bin rakımda yetişen bir nohut e, ve farklı özellikleri var. Çok çabuk pişen bir nohut. E, o yüzden e, bunda yine coğrafi işaret listesine aldıracağız çalışmalarımız var.
Bence de alınması gereken bir ürün.
Evet. iki bin rakımda yetişiyor ve farklı bir şey var, özellikleri var.
Sirkelere geldik.
Evet, bunlar kantaron yağlarımız. Yine Toroslar'da yetişen kantaron bitkisinden yapılan, e, evet çok kullanılan bir bitki.
Kantaron yağını duymuştum. Gayet hacamatla falan çok kullanıyorlar.
Şey, e, yağ. Zeytinyağında bekletilerek yine kudret narı macunda olduğu gibi yine zeytinyağında kantaron bitkisi bekletilerek olgunlaştırılıyor.
Yağ olarak da kullanılıyor, şey olarak da. Kantaron gerçekten yağ, ilginç bir yağ gerçekten yağ kategorisinde.
Burada sirkelerimiz var. Armut sirkesi, elma sirkesi ve yeni sirkelerimizden muz sirkesi.
Muzdan da sirke yapmışsınız baş, <laughs> maşallah.
Evet, muzdan da sirke yaptık.
<laughs>
Evet, bunlar da kiraz sirkelerimiz. Bu da çok e, popüler. Şöyle zayıflatıcı özelliği olduğu için sabahları aç karnına bir tatlı kaşığı içildiği zaman biliyorsunuz kiraz sapı da aynı şey özelliği yapıyor. Sirkesi de aynı şekilde hem de dezenfektan özelliği var.
Evet. Şimdi tozlara geçtik galiba.
Evet. Kızılcık ekşimiz var. Bu da yine salatalarda nar ekşisi, sumak ekşisi gibi kullanılan kızılcık ekşimiz doğal, elde yapılarak kaynatılan bir ürün.
Evet. Yani bir çeşit nar ekşisi gibi bir şey oluyor yani.
Tabii tabii evet, bir çeşit nar ekşisi.
Kullanılabiliyor.
Reçellerimiz zaten, aa, bu reçeli anlatmak zorundayım.
Hangi reçel o?
Bu beyaz kiraz reçeli, bu da bizim yöreye özgü. Beyaz kirazdan yapılan tamamen geleneksel yöntemle odun ateşinde pişirilerek yapılan, aa, bu karpuz, pardon bu karpuz dur şu.
Karpuz yazıyor.
Karıştı.
Beyaz kiraz.
Bu beyaz kiraz reçeli, bakın şöyle kıvamına. Biz bunun e, analizlerini de yaptırdık. Tarım Bakanlığı laboratuvarlarında yapıldı. E, bu bizim yöreye özgü bir reçel. Sadece şeker, meyve oranı yüzde seksen bunun içindeki. Sadece meyve ve şeker, pancar şekeri kullanarak yapılan bir reçel.
Artık şeylerde, gazozlarda da mesela pancar şekeri kullanılıyor, pancar kullanılıyor.
Evet, evet. Hı hı.
Kuru var.
Kurularımız. Şimdi bunlar da bayağı gidiyor.
Bu ne?
Süt tarhanamız bu.
Ha, tarhana.
Yörük kültürüne özgü süt tarhanası. Bu Toroslardaki yörüklerin kullandığı, kışın özellikle depolayıp kışın kullandıkları bir tarhana. Süt ve buğdayın pişirilmesiyle.
Bozulma oranı çok düşük olduğu için böyle kurutulmuş.
Evet, sütün pişir ve buğdayın pişirilmesiyle yapılıyor. İçine nohut atılır. Ee, daha sonra kışın bağışıklığı arttırmak için e, bir de içine ilave daha da süt konur.
Türkiye'de tarhana ne kadar çok çeşit biliyor musunuz?
Evet, ayran çok bilinir ama süt tarhanası çok azdır.
Bir de yani tarhana hazır çorbanın atası olarak biliniyor.
Evet. Aynen. Ee, dolayısıyla bu e, bağışıklığı da arttırıyor ve kışın içinden sıcak bir çorba.
Evet, devam edelim hızlıca.
Devam edelim. Burada da keçi boynuzu ürünlerimiz var.
Bu tozu, bu da kendisi galiba.
Evet, bu kendisi. Bu da tozu.
Tozu.
Tozunu keklerde kakao yerine kullanabiliyoruz. Çok lezzet veriyor.
Çocuklara mama olarak da veriliyormuş.
Evet, biz Türk kahvelerinde de kullanıyoruz bunu. Türk kahvesiyle karıştırarak.
Menengecin falan içerisine konuluyor, evet, çeşitli aromatik olarak.
Evet, evet. O amaçla kullanılan bir.
Bunlar reçeller.
Bunlar yine kiraz reçellerimiz devam. Çilek reçellerimiz var. Yine aynı yöntemle yapılıyor. Geleneksel usulle yine güneşte ve odun ateşinde.
Biraz daha hızlı geçelim. Şarj.
Tamam. <laughs> Burada kuru bir ıhlamurlarımız yine Toroslardan.
<laughs> Ihlamurlar var. Bu kiraz sapı var.
Kiraz sapı, avokado yaprağı çayı. Bu da çok önemli.
Güzel.
Böbreklerdeki büzülmeyi önleyen bir çay.
Her yerde olmayan bir şey.
Evet. Meyve kurularımız. Bu da atom dediğimiz meyve kurularımız var. İçinde olması yok yok.
Evet.
Keçi boynuzuna kadar, cevizine, bademine, fındığına, fıstığına kadar hepsi karışık atomlarımız var.
Bir de altta.
Defne yapraklarımız var.
Evet, bir de altta bir şeyler daha var.
Altta yine incirlerimiz var. Bu da doğal yöntemle kurulmuş. İncir tak dediğimiz şeydir.
İncirin kurusu mu yoksa bu meyve mi?
Kuru kuru kuru.
Kuru.
Tak dediğimiz kurutlar, doğal güneşli kurutulan meyve hiçbir işlem görmeden kurutuluyor.
Ziyaretçiler en çok ne soruyor?
Ziyareti en çok.
Bunlar da var zaten. Bunları anlatmamıza gerek yok.
Evet, ama gurmelerimizi biliyorsunuz.
Zaten biliniyor.
İpek böceği kozasından yapılan tablolarımız var. Onu da arkadaşımız çalışıyor, Rüya Hanım.
Evet.
Kozanın e, kendisi şu halde.
Tablolar yapıyor kozadan.
Şöyleyken, şöyleyken evet kesiliyor, boyanıyor ve bu duruma getiriliyor.
Biliyorum biliyorum. İşlenmiş ip haline dönüştürülüyor. Sonra bu şekilde dönüşüyor.
Şunlar özellikle Gazipaşa'mızın nar çiçeği tabloları. Nar çiçeği çok e, özel
Güzel.
Narımız da zaten coğrafi
bizim için.
Bakın şurada.
işaret marka tescili yapılmış.
Bunlar da keçe çalışmalarımız, boncuk çalışmalarımız.
Yani broş gibi
Evet, broş zaten, broş olarak evet e, tasarlanmış.
kullanılıyor.
En çok ilgi çeken ürünlerimiz tarhanamız, adaçayımız, kapari, kudretleri, macun, hepsi ilgi çekiyor aslında.
Tropikal meyveler diye geçiyor. Peki başarılar dileriz. Bence orası daha başarılı gibi geldi meyve kategorisinde.
Meyveler mi? Ama onlar tabii çok sınırlı bir yerde yetişen herkesin ilgisini çekiyor, o doğal bir şey.
Aynen.
Ama biz el emeğimizle öne çıkmak istiyoruz onlardan <laughs> ziyade.
Peki kolay gelsin.